Kısa aralıklarla 8 saat arayla abim Yavuz Sezer ve annem Suat Sezer'i kaybettik. Yaklaşık 16 gün önce ilk defa pozitif teşhis konulmuştu ve beklediğimizden daha hızlı bir ağırlaşma süreci yaşandı. İlk önce abimin hızlı bir hastaneye kaldırma ve yoğun bakım süreçleri yaşandı. Annemin bir süre evde tedaviyle devam ediyordu ve biz daha kolay atlatabileceğini de düşünüyorduk. Ancak yaşanan sürecin psikolojik etkisi de muhtemelen annemin de bir süre sonra hızlı bir şekilde yoğun bakıma kaldırılmasına sebep oldu.
İlk önce hangisi?
İlk önce abim yoğun bakıma kaldırıldı. Annem bir süre evde beklerken daha sonra onun da ağırlaşması ve yeniden hastaneye götürmemiz sonucunda aynı şekilde yoğun bakıma yatırıldı.
Virüsü birbirlerinden mi aldılar hocam?
Evet, öyle anlaşılıyor. Öyle anlaşılıyor. İlk olarak abimin virüsü dışarıdan bir şekilde aldığı ve oradan da tekrar evin içine geldiği anlaşılıyor. Biz bütün süreç boyunca elbette umudumuzu, beklentimizi hep yüksek tutmaya çalıştık. Tüm çabalar da gösterildi. Ancak sarsıcı bir şekilde arka arkaya 23 Mart Salı akşamı önce annemin haberini aldık. Ve o şokun etkisi devam ederken 24 Mart Çarşamba sabaha karşı saat 4'te de abim Doktor Yavuz Sezer'in de vefat haberini aldık. Elbette çok zor. Yani iki canımızdan iki parçayı kaybettik ve bunları arka arkaya kaybettik. Abim çok gençti. 42 yaşını doldurmamıştı. Annem 68 yaşındaydı. Birbirlerine de çok düşkünlerdi elbette. Hepimiz birbirimize çok düşkündük. Yan yana toprağa verebildik. Birlikte cenazeleri kaldırıldı. Yan yanalar. Hep bu dünyada birlikte oldukları, birbirlerinin yakında oldukları gibi şimdi de bulundukları yerde de yan yanalar. Biz huzuru, teskini, sükuneti buradan bulmaya çalışıyoruz. Dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da maalesef durumlar çok ciddi. Hatta birçok ülkeden aslında daha yoğun bir şekilde yaşıyoruz hepimizin bildiği gibi. Herkesin olabildiği kadar en üst düzeyde dikkat etmesi gerekiyor. Ne yazık ki önlemlere yeterince uyulmadığını hayatın akışında, akışı içerisinde pek çok yerde görüyoruz. Önlemlere uyanların bile nelerle karşılaşabildiği ortadayken hiçbir biçimde ciddiye almama, önemsememe gibi bir durumun olamayacağını düşünmek zorundayız. Bir kişinin kendisi için yeterince dikkatli olmaması halinde bile bunun aynı zamanda yakınları üzerindeki etkilerinin neler olabileceğini her saniye düşünmesi gerekiyor. Bütün dünya, bütün insanlık olarak çok ağır bir imtihandan geçiyoruz. Çok büyük bir musibetle karşı karşıyayız.
Kimse bana bir şey olmaz demek.
Hiç kimse bana bir şey olmaz demesin.